Herkese selam arkadaşlar. Star İşığı kanalına hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile karşınızdayım. Sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olursanız çok mutlu olurum. Ada Masalı dizisinin Poyraz ve Haziran'ından yepyeni çok güzel görüntüler geldi. Ben de bu görüntüleri sizler için derledim. Ee, Alp Navruz ve Ayça Ayşin Turan Ada Masalı dizisinin başrol oyunculuğunu yapıyor. Sosyal medyada büyük bir kitle tarafından çok seviliyor dizi. Poyraz ve Haziran karakterleri birbirlerine çok yakıştırılan çiftler arasında. Diziye dair her şeyden haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açık tutun. İyi seyirler arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Umarım beğenirsiniz. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın.